Bugün size dört boyutlu bir e, projeksiyon göstereceğim. E, şimdi soracaksınız. Bu nasıl bir dört boyutlu olabilir? Şimdi bunun olayı arkadaşlar, gölgesi düşünce hem kare hem de daire olabiliyor. Nasıl lan diyeceksin. Normalde gölge iki boyutlu değil mi? O zaman nasıl dört boyutlu olabiliyor diyeceksiniz. Bunun olayı arkadaşlar, ışığın gelen açısı ve e, ışığın uzaklığıyla alakalı. Yani yakınlaştırdıkça, hareket ettirdikçe zaman denen bir şey oluyor. Yani neyse, zaten görünce anlayacaksınız dediğim. Çok böyle lafı uzatmaya da gerek yok bence. Hani e, açıklama kısmına yazarım. Çok merak eden olursa görürsünüz. Ben bunu direkt hani uygulamasını göstermek istiyorum size diyeyim. Şimdi ışığı bir kapatalım. Çünkü fener yakacağım. Evet. Şöyle bu ışığımızı tutuyoruz ve ben bunu yakınlaştırdıkça bakın şu aşağıdaki gölgesi yuvarlak şu an ve şu an kare oldu arkadaşlar. Şöyle bir saniye. Şu şekilde kare, yuvarlak, kare. Olayı bu arkadaşlar bunun. Şu an tam kare, hatta şu şekilde tam kare oluyor. Bu şekilde yuvarlaklaşıyor gittikçe, ışığın açısıyla alakalı bir illüzyon işte arkadaşlar. Bir de bunu ben size yataydan göstermek istiyorum. Şu şekilde yataydan, yani tam dikey çekimde gözükmeyen kısımlar da gözüksün diye. Şu şekil yakınlaştırıyorum. Yakınlaştırıyorum. Bakın gölgesi şurada yuvarlak. Şöyle, hatta hani üçgen olmuş o. Ee, öyle diyeyim. Üçgen, tam kare bile değil. Şimdi gittikçe oradaki şey yuvarlaktan, üçgenlikten çıkacak ve bir kare olacak arkadaşlar şu şekilde. Işığın gölgesi. Tabi ışığınız ne kadar güçlü olursa şuradaki kareyi o kadar daha net ve keskin görebilirsiniz veya buralardaki kareleri. Bu şekilde bir şey bunun deneyi. Bir projektör arkadaşlar bu.